Hepinize merhaba arkadaşlar. Mahalle meselesinin galiba 4. bölümündeyiz. Bilmiyorum kaçıncı bölümünde olduğumuzu ama hepinize buradan kalbim iç içe merhaba arkadaşlar. Geçen bölümde 9. bölümü çekmiştik arkadaşlar. Çok zordu. Şimdi 10. bölüm çekiyoruz. Sabırsızlıkla bekliyorum. Bunu galiba seri yapacağız çünkü şunu alacağım abi kardeş. Şunu da. Aynen. Nice. Arkadaşlar 10. bölüm Hayri'nin şeyi açıldı. Bu ne ya? Korsana benzer. Yüzlü bir şey var da olmuyor. Arkadaşlar şu korsan var ya işte. Çok garip. Neden korsan var ki? Bence olmamalı. Şimdi ne yapacağız? Çünkü eyvah. Ah. Canını az götürüyor bu. Kızların gücünü görecekler kanka ya. Kızlar bayağı güçlü. Bence. Kızlar vurmak hem de olmaz lan. Sanmazlar. Oyun bizde. Oyun bizde. Kasayı alıyoruz. Bak. Bu tarafa da bir kasa lütfen. Şimdi kasalar bitti. Şuraya Hayri'nin kardeşini koyacağım. Hayri'nin kardeşi güçlü olmalı. Abisini çekmiş bence. Yemek. Karnım. Rafadan tayfa taktik yap. Şimdi arkadaşlar oturun çayınızı için izleyin savaşı. Kesinlikle biz kazanırız. Ben bu oyunu bırakıp giderim yani. Bütün rankları böyle kolay kolay geçeriz çünkü. Korsan garip ya. Oradan ateş etsene korsancık. Çok yavaşlar. Yavaşlar kesinlikle. Biz onlardan daha hızlıyız hatta. Neyse. Devam edelim. Benim dediğim korsan arkadaşlar bu aksakkal değil bu arada. Abi paranın nasıl arttığını görüyor musunuz? Biraz daha kasa koyayım da hızlı hızlı artsın. Görevime paranın çıkarmasına izleyelim değil mi? Bence nice. Bence. Para hızlı hızlı artıyor kendine göre.
Görüyorsunuz zaten abi. Konuşmanıza gerek mi var? Abi hala diyor. Oha, çok iyi. Kazanacağız Leon mu? Son tayfa tabii kazanacak. Öyle ama onlar mı kazanacak? Of ya. Gerçekten of diyorum. Bu orta kısmı parasını koyayım. Ortaya biz böyle yapacağım. Üstte hayır olacak. Altta da şey. Kasa kalırsa burada yanına akın koyabilirim. Şöyle bir para lazım bize. Abi şimdilik para sıkıntısı çekiyoruz. Yok yok. Eyvah. Sıkıntı, para sıkıntım var. Eyvah, ne yapacağım ben? Neyse, buraya koyarız. Yerleri belli oldu şimdiden. O zaman burada onun yeri. Okey. Hayır. Of, kası lazım. Eyvah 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 eyvah. Abi gerçekten sıkıntı. Para kazanamıyoruz. Eyvah. Bittik bittik bittik. Bittik. Abi taktik. Taktik hemen bulmalıyım. 2 dakika bile beklemeyeceğim. Abi ucuz. Mert. Tamam, gidiyoruz. Şunu şöyle alıyoruz, tamam mı? Akın koyacağım. Akın koyacağım iki yerine de. Akını yapacağım bu sayede. Çünkü arkadaşlar çabuk bitiyor. Kolay çoğu demek için demeyeceğim. Çünkü kolay değil. Parayı kazanıyor. Bayağı iyi. Gidiyoruz. Nice. Abi. Abisini koruyan abi geldi. Kimsiniz lan siz akın alıyorsunuz?
Tamam. Arkadaşlar korkuyoruz. Korkuyla getirmeyeceğiz biz çalışma sebep. Aslında şey lazım bize. Mert. Mert. Her şey yapar. Şimdi iş bizde. Bu sefer bırakın dünya bizi yıkamıyor. Mert abi. Mert kendi kardeşini koruyor ya. Haydi de bir tane alacağım oraya. Aynı dizilimde gittik. Nice oldu ya. Aynen. Arkadaşlar takılıyorsunuz. İşinizi kaplayın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz zaten dizimini. Her yeri kapladım karışık karışık. Yenmeleri ihtimal %0. Kolay bir level. Ve yani kolay abi bizim için. Rafadan Tayfa'yken her şey kolay. Aynen. Kazandık tabi, kazanacaktık. Neyse. Bu sefer şu şeklin başında 3 kişi var ya, onları alacağım. Elif, Hayri Akın. Aynen. İyiyiz, iyiyiz. Şimdi kasayı böyle ikili kişi koyacağım. Orta kısımda arkadaşlar Akın oldu. Aynen. Nice. Nice bir taktik. Tamam. Bunu böyle al. Eyvah. Çabuk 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 dol. Çabuk para lazım bize. Eyvah, ne yapacağız?
Kötü bir taktikti, kabul ediyorum. Abi hop yok. Neyse. What? Ben kumbara almadım. Aslında tamam. Aa, kazanmamız imkansız. Gerçekten bu arada imkansız. Ha, ben nasıl kazanacağım? Oha. Çok zor. Oh, bir ihtimal veriyoruz. Neyse. Şöyle ana kısma gidelim arkadaşlar. Keşke yanlışımızı yapmasaydık ve devam etseydik. Ama arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik. Neyse. Sizi çok seviyorum. Neyse. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bye. Mahalle meselesinin devamını gelmesini istiyorsanız like atın.